Galatasaray Avrupa'da çıtayı yükseltti. Uzun bir aradan sonra 2'de 2 yaptı. Liverpool maçı, Bodo maçı. Şimdi bundan sonra Ajax maçı var. Ajax maçında kazanırsa hedeflediği, beklediği en az 12 puana ulaşmış olur. Kalan maçlarda bir 3 puan daha sıkıştırır araya. Bundan sonra ne olur dersen Galatasaray'ın hedefi sezon başında transfere harcanan bütçe, Osimhen alınması, İlkay'ın alınması, Singo'nun alınması, Leroy Sané'nin alınması. Bu da şunu gösteriyor. Galatasaray en az bir çeyrek final hedefliyor. Galatasaray bu Şampiyonlar Ligi'nde bu takımların olduğu yerde tabii ki UEFA Kupası'nda olduğu gibi bir final oynayamaz. Ama Galatasaray en az çeyrek final oynamak istiyor. Bunun için de hazırlıklar yapılıyor. Şu anda baktığın zaman transfere, Lookman transferi gündemde. Yeni bir transfer olabilir. Icardi gidecekse Icardi yerine yeni bir transfer gerçekleşebilir. Ama Galatasaray'da artık çıta yükseldi. Galatasaray'ın kuruluş amacı olan bizden olmayan takımları yenmek sözü bir bir yavaş yavaş yeniden hatırlattı Galatasaray. O yüzden sezon başında planlanan şu andaki iki galibiyet Galatasaray'ı yeniden umutlandırdı, camiaya heyecan verdi ve en az bir çeyrek final yolunda Galatasaray ilerliyor.